Yeni bir okul gününden günaydın. Şimdi hazırlandım, hemen evden çıkmam gerekiyor. Bugün pazartesi ve törene de geç kalmamam lazım. Hadi o zaman hemen çıkalım. Beslenme çantamı da alayım mutfaktan. Ve hemen <laughs> çıkalım. Haftanın ilk günleri böyle koştur koştur oluyor gerçekten. Hop, şunu da aldım. Bir okul gününden merhabalar. Şimdi çocukları gönderdim. Ben de sınıftayım. Burada yapacak çok işim var. Sınıfı düzenleyeceğim. Daha doğrusu masamı düzenleyeceğim. Masam inanılmaz dağıldı. Ve bu dağınıklık artık beni yormaya başladı. O yüzden hemen masamı düzeltmek istiyorum. Masayı düzelteceğim. Panoları bir ayarlamam gerekiyor. Sonrasında da birkaç evrak işi daha var. Onları da halledip artık eve geçeceğim. Yarın çocuklara bir genel değerlendirme yapmak istiyorum. Ünite değerlendirme gibi bir şey olacak. Onların düzenlemelerini yapacağım. <laughs> Fotokopi çekmem gerekiyor. Evet, okuldan sonra da iş bitmiyor arkadaşlar. Ama olsun, ben bu telaşı, bu yoğunluğu seviyorum zaten. Sizinle birlikte de şimdi masamı toplayalım. Önce masayı bir göstereyim. Acaba göstersem emin değilim çünkü çok dağıldık. Ama göstereyim, zaten birlikte toplayacağız. Şu an masanın son hali bu şekilde. Bunlar panoya asılacak, kitaplar düzenlenecek. Şu bölüm o kadar dağıldı ki her yer her yerde bu kadar dağınıklık beni gerçekten yoruyor. Düzen iyidir. Ben de o sebeple hemen başlıyorum.
Bu benim planlarımı yerleştirdiğim dosya. Haftalık ne yapacaksam hepsini buraya yerleştiriyorum ve benim için çok güzel bir arşiv aslında. Bunlar daha önce yaptığımız fotokopiler. Bunları şöyle bırakalım.
Çok güzel bir kitap bu arada. Atlas ile birlikte satılıyor. Bunun etkinlik kitabı. Ya inanılmaz güzel bir atlas. Şöyle göstereyim. Şurada hatta. Gerçekten bayılıyorum. Çok güzel. Tavsiye ederim. Şurayı bir silelim. Benim Bitlis'te hazırladığım küpler. Tatam, bakar mısınız? Tertemiz oldu gerçekten. İçim açıldı. <laughs> Gerçekten çok iyi oldu. Düzen gibisi yok. Evet, ara tatile girmeden önce çocukların ödevlerini hazırlıyorum. Fotokopileri tamamlayalım.
Fotokopiler tamamdır. Evet, bir okul gününün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben de şimdi artık hazırlanıp çıkacağım. Bugün bir velim öğle arasında bana yemek göndermişti. Ve cam bir saklama kabına koymuş. Ben de yedikten sonra onları yıkayayım dedim. Yıkarken elimden kaydı ve hepsi yere düştü, kırıldı. Şimdi gideceğim, öncelikle aynısından varsa <laughs> aynısından bulmaya çalışacağım. Öğretmenler odasına geldim. Eşyalarımı burada bırakmıştım. Şimdi alıp çıkacağım ve ben bugün kabanla geldim. Ve hava birden güneş açtı. Hava şu an sıcacık. Elimde kabanı taşıyarak <laughs> gideceğim. Telefonumun duvar resmine bakar mısınız? Okuldan çıktım ve eve geldim. Bugün çok yoğun bir gün aslında. Okul da çok yoğun geçti. Evde yapılacak bir sürü şey var. Öncelikle çamaşırlar ve onları makineye atmam gerekiyor. Bulaşıklar yıkandı. Geceden onları yerleştirmem gerekiyor. Ve en önemlisi hızlıca bir yemek yapmam gerekiyor. Çünkü acıktığımı hissediyorum. Bunun dışında e, bilgisayarın başına oturacağım. Birkaç evrak işi var. Onları halledeceğim. Ondan sonra e, size burada daha önce bahsetmedim. Şu anda tam bahsetmek istemiyorum ama yakında bir yere gideceğim. <laughs> E, ve benim için çok özel, çok heyecan verici bir gün olacak eminim. Onun hazırlıkları var. O yüzden arşivime bir bakmam gerekiyor. Fotoğraflarım, videolarım, her şeyimi bir ayarlamam gerekiyor. Şimdi çok ipucu vermeyeyim. Zaten o gün geldiğinde her şeyi çekeceğim tek tek. Ama çok güzel bir gün olacak benim için. Çok özel bir gün olacak. Yani şu an bile o gün düşündükçe heyecanlanıyorum açıkçası. Neyse hadi başlayalım. Bugün dediğim gibi yapacak çok şey var.
Çamaşır makinesi tamamdır. Şimdi bulaşıklara. Bulaşık da tamamdır. Artık önce hemen biraz yoğurt yiyeceğim. Çünkü dediğim gibi çok acıktım. Buranın Dağlı diye bir yoğurdu var. Ev yapımı yoğurda çok benziyor tadı. Hazır zaten artık hazır yoğurtlar yiyemiyorum. <laughs> Yememem daha da iyi. Bunun tadı gerçekten çok güzel ve burada hani Adana'nın çay çiftliği gibi düşünün. Burada da bu yoğurt aslında ev yapımına en yakın yoğurt. Kendim bir kere denedim ancak istediğim tada ulaşamadığım için <laughs> yapmaktan vazgeçtim. Hemen şimdi biraz yoğurt yiyeceğim. Bugün canım inanılmaz kahve istedi. O yüzden kendime bir kahve keyfi <laughs> yapmaya karar verdim. Şimdi halletmem gereken birkaç iş var. Sonrasında arşivime bakacağım ve düzenlemem gereken birkaç video var. Onları ayarlayacağım. Uzunca bir süre burada olacağıma eminim. O zaman bana kolay gelsin diyorum.
Biz yine çalışma odasındayız. Şimdi çalışma odasında kitaplığımızı artık bugün kuracağız diye umut ediyoruz. Ee, şuraları kontrapl-, kontraplak değil, suntaydı. Suntaların şu görünen kısımlarını e, yanlış takıldığı için bahsetmiştim diğer videoda. Biz şimdi şöyle bir malzeme aldık ve bununla ütüyle birlikte yapıştırıp ütüyle yapıştıracağız ve bu çirkin <laughs> görüntüyü yok edeceğiz diye düşünüyoruz ve artık kitaplığımızı umuyoruz ki tamamlayacağız.
Bak bir, orasını beğendin mi?
Aşkım tırtıklı kesmişsin.
Sıfırla. Tır sıfırla bakayım.
Hayır, yamuk kesmişsin. Bak düz kes bunu.
Ama düz kesilmiyor ki işte kuzum benim ya.
Aşkım o zaman sen nasıl yapacaksın ütü burada?
Bu tarafa geçeceğim.
Tamam, ben şöyle tutayım.
Ama bu yamuk olmaması lazım.
Evet, bu şekilde ütülüyoruz. Ve gayet güzel oldu. Rafı çıkartmadan hallettik. Normalde hepsini çıkartmamız gerekiyordu. Burasını yaptık, ortayı yaptık ve şimdi son parça. Ve kitaplığımızın bir camı takıldı. Şimdiden havası o kadar değişti ki benim gözümde. Tamam, bittiğinde harika olacak. Alamıyorum ki hepsini. Hepsi mi lazım? Ve kitaplığımız bitti. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Odanın son halini çok merak ediyorum. Çok hoşuma gitti kitaplık.
Bilgisayarda bugünlük işlerimi bitirdim ve şimdi kremlerimi sürüp biraz kitap okuyacağım. Bu aralar okuduğum kitaplardan bir tanesi bu. Aslında birçok bölümünü bitirdim ama her gün biraz biraz okumak insana iyi geliyor gerçekten. Bunlar da çatlak oluşumunu önlemek için yorumları güzeldi. O sebeple aldım. İkinci kutum Bioil'de. Lierac'ta da bitmek üzere zaten. Hatta bugün dibini gördük gibi. Şimdi biraz kitap okuyup uyuyacağım.